BTPLUS olarak verimlilik projeleri kapsamında bir işletmenin kurumsal altyapı kablolamasından başlayarak server kurulum, sanallaştırma, ağ güvenliği, lisanslama, Microsoft ve Office 365 danışmanlığı gibi uçtan uca hizmet sunmaktayız. Günümüzde gelişmekte olan teknolojiyle entegre ve güvenilir yapılar kurgulamak üzere stratejiler geliştiriyoruz. Projelerimizde asıl olan hedefimiz, güvenilir ve sürdürülebilir sistemlerle işletmelerin verimli bir iş hayatını BT tarafında sağlamaktır. BTPLUS iş sürekliliğini ISO 22301 İş Sürekliliği Yönetim Sistemi standardına uygun olarak danışmanlık hizmeti vermektedir.